Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç farklı bir tamlamanın tamlayanlarını bağlama göreviyle kullanılmıştır? Öncelikle bazı bilgilerimizi hatırlayalım. İsimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamalarını, yine isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri ise belirtili isim tamlamalarını buldurur. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular ise sıfat tamlamalarını buldurur. Tamlama bulmak için soru yöneltilen sözcüklere tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcüklere ise tamlayan denir arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde çocukluk ve gençlik yıllarım tamlamasını görüyoruz. Burada V bağlaç. Şimdi bu tamlamanın türünü belirlemeye çalışalım. Yıllarım sözcüğü burada isim, isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamalarını buldurur. Ne yıllarım çocukluk, ne yıllarım gençlik. Şimdi soru sorduğum sözcük tamlanan, cevap veren sözcükler ise arkadaşlar tamlayandır. Burada bir belirtisiz isim tamlaması var ve bu tamlamanın tamlayanları V bağlacıyla birbirine bağlanmış arkadaşlar. B seçeneğinde uzun ve sıkıcı cümleleri tamlamasını görüyoruz. Şimdi burada geçen cümleler sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl cümleler uzun, burası bir sıfat. Nasıl cümleler sıkıcı, burası da bir sıfat. Yani burada bir sıfat tamlaması var. Soru sorduğumuz cümleler sözcüğü tamlanan, cevap veren bu iki sözcük ise tamlayan görevindedir. V bağlacı bu cümlede sıfat tamlamasının tamlayanlarını bağlama göreviyle kullanılmıştır. C seçeneğinde rüzgarın ve suyun sesi tamlamasını görüyoruz. Ses sözcüğü burada isimdir. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Neyin sesi? Rüzgarın, neyin sesi? Suyun. Şimdi soru sorduğumuz sözcük tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcükler ise tamlayandır. Burada bir belirtili isim tamlaması var ve bu isim tamlamasının tamlayanları yine V bağlacıyla birbirine bağlanmış. Gördüğünüz gibi farklı olan seçenek B seçeneği, çünkü bu seçenekte V bağlacı sıfat tamlamasının tamlayanlarını bağlamıştır. Diğerlerinde ise isim tamlamasının tamlayanlarını bağlamış. Dolayısıyla cevabımıza B seçeneği dedik. Diğer seçeneklerimize bakalım. D seçeneğinde sinema ve tiyatronun büyülü dünyası tamlamasını görüyoruz. Dünyası sözcüğü burada isim. Neyin dünyası? Tiyatronun. Neyin dünyası? Sinema, yani sinemanın. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcükler tamlayan. Burada bir belirtili isim tamlaması var. Çünkü neyin sorusuyla bulduk bu tamlamayı. V bağlacı da bu tamlamanın tamlayanlarını bağlamış.
E seçeneğinde cumartesi ve pazar günleri tamlamasını görüyoruz. Günler burada isim, ne günleri cumartesi, ne günleri pazar. Ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Burada bir isim tamlaması var. Soru sorduğumuz günler sözcüğü tamlanan, cevap veren sözcükler ise tamlayandır ve V bağlacı bu cümlede yine isim tamlamasının tamlayanlarını bağlamıştır. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.